Anne. Anne. Was machst du da?
Ne yapayım oğlum? Görüyorsun işte babanın yamuğunu yumuğunu düzeltmeye çalışıyor.
Hä? Verstehe ich nicht. Nasıl yani?
Oğlum oğlum senin bu baban öyle bir yamuk Allah göstermesin. Bunun gibi yamuk insan dünyaya ne gelmiş ne gitmiş. İstediğin kadar düzeltmeye çalış düzeltemezsin. Şimdi anneciğime söyleyeyim, her insanın bir duruşu olur, bir kişiliği olur. Ya bunun ne duruşu var ne kişiliği var. Her telde oynuyor. Ha bir bakıyorsun böyle, bir bakıyorsun ha böyle. Oğlum oğlum ben kırk senedir senin bu babanı çözemedim. Vallahi çözemedim.
Anne bak sana ne diyeceğim.
Ha söyle oğlum söyle.
A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin demiş ki AK Parti gelene kadar Türkiye'de kadın kelimesinin adı yoktu demiş.
Hı. Ha hu adı yokmuş demek ya. E peki kadına ne diyorlarmış bunlar?
Keine Ahnung, ne bileyim.
Ee, ama haklılar, haklılar. Çünkü bunlar gelmeden önce Türkiye'de hiçbir şey yoktu. Ne çamaşır makinesi vardı, ne buzdolabı vardı. Ha, hatta abu ütü bile yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Wirklich jetzt? Gerçekten mi?
Yok lan, şaka yapıyorum. Babası kılıklı geri zekalı. Demek kadının adı yokmuş ha? Allah Allah.
Öyle diyor.
Yahu vana davejin çer davejin, davejin çer davejin. Ya insan biraz kontrollü atar. Şimdi bu Özlem Hanım'a sormak lazım. Siz on sekiz senedir baştasınız. Peki Özlem Hanım şunu da söylüyor mu? on sekiz senede kaç tane kadın cinayeti işlendiğini söylüyor mu? Ya da kaç tane kadına tecavüz edildiğini veya kaç tane kadını intihar ettiğini söylüyor mu? Peki bu Özlem Hanım tecavüz edilen kadına tecavüzcüsüyle evlenme teklifi yapan hakimi söylüyor mu? Ha? Söylüyor mu? Hadi bunlar hepsi bir tarafa. Peki her türlü kadına şiddete karşı mücadele için imzalanan İstanbul Sözleşmesi'nden niçin çıkmak istediklerini söylüyor mu? Ha? Bunu söylüyor mu?
Oo, sen bayağı doluymuşsun anne.
Doluyum tabii. Tabii ki doluyum. Ez devi vanamı. Bunlar açtırmasınlar şimdi kutuyu, söyletmesinler kötüyü. Bana bak oğlum. Şimdi artık ne Türkiye'de ne dünyada biz bunlara artık papuç bırakmayız, tamam mı? Ne bunlarda bunlara ne de o kadın düşmanı olan insanlıktan nasibini almamış olan babana. Hiçbirine, tamam mı? Hiçbirine. Kahrolsun erkek egemen.